On yaşında falandım sanırım. Abimin topuyla oynarken karşı komşunun camını kırmıştım.
Cam kırdın. Sen.
Evet. Tabii ben kırdım diyemedim. Yani korkudan yalan söyledim. E top da abimin olduğu için komşumuz abime gözümün önünde bir güzel tokat attı. E sonra babam da sen benim oğlumu nasıl döversin diye gitti adamı dövdü.
Celal amca bu. Yapar.
Ama ben o gün o yalanı söylemeseydim eğer abim dayak yemeyecekti. Ateş, düşünebiliyor musun? Hiçbir suçu yokken abim benim yüzümden o tokadı yedi.
Senin için kötü olmuş. Üzüldüm.
Ben daha çok üzüldüm. O kadar kötü oldu ki kalbim. Sonunda dayanamadım, gittim babama her şeyi itiraf ettim. Babam da bana yalanın ne kadar kötü bir şey olduğunu, bana zarar vermese bile aileme, sevdiklerime ne kadar zarar verebileceğini anlattı. Ateş, sana sadece bir kere soracağım. Bana doğruyu söyle, olur mu? Ne zamandır biliyordun?
Birkaç gündür.
Neden söylemedin?
Ayşen söyleyecektim. Hatta Yasemin'in annesinin babasının geldiği gece söyleyecektim. Seni çağırmıştım, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. İşte o gün neden söylemedin?
Ayşen, yani nasıl söylenir ki böyle bir şey? Yani nasıl yıkardım senin bütün gerçeğini?
Bu bir sır değil ki. Ben zaten biliyordum bunu.
Biliyor muydun?
Evet. Herkes biliyor. Beni daha bebekken dükkanın önüne bırakmışlar.
Benden sakladın yani.
Bu benim özelim Ateş.
Özelim mi? Ayşen sana inanamıyorum ya. Ben sana bütün yaralarımı açmışken sen özelim deyip kendini mi kapattın bana?
Ama hiç konusu açılmamışken ben böyle bir şey sana nasıl söylerdim Ateş? Ayrıca niye söyleyeyim? Bana acı, şefkat göster diye mi? Neden?
Acımak mı? Ya Ayşen biz seninle böyle mi sevgiliyiz? Sen bana böyle mi güveniyorsun?
Ben sana güvenemiyorum.
Güvenemiyorsun. Çok güzel.
Benim için bugün ne yaptın Ateş? Halana gerçeği söyledin mi? Ya da Yasemin'in annesine babasına söyledin mi? Yoksa bu yalana devam mı ettiniz?
Ayşen nasıl söyleyebiliriz ki bu gerçeği? Ya insanların sebebi mi olalım?
Aferin size. Yine kendinizi kurtarmak için bizi harcadınız yani. Daha ne kadar sürdürmeyi planlıyorsunuz bu yalanı?
Ayşen bak, biz de bu durumdan...
Ateş, ben sana biraz önce ne anlattım? Abimin hiç suçu yokken ben yalan söyledim diye çocuk dayak yedi dedim. Değil mi? İşte sizin bu yalanlarınız da dönecek dolaşacak bizi kıracak. Hayat size değil, bize dayak atacak.
Ayşen,
Ateş, ben çok sıkıldım. Bütün bu yalanların bir parçası olmaktan çok sıkıldım.
sana acıyacağımı düşündün öyle mi? Çok güzel. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Ya gerçek aşksan?